Merhaba efendim, iyi akşamlar. Gündemde yer alan konulara değineceğiz. Tabii hafta sonu olması itibariyle gündem biraz sakin. Pazartesi gününden itibaren de başta anayasa, yeni anayasa hazırlıkları olmak üzere hareketli bir e, siyasi gündem bizleri bekliyor. Tabii e, gündem Anneler Günü. Yarın Anneler Günü. Tabii anneler hakkı ödenmeyecek en ulvi noktada yüreğimizde, beynimizde, geçmişimizde, geleceğimizde en önemli yerde duran kişiler. Hayatını kaybetmiş annelere Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Hayatta olan annelere de bütün iyi dileklerimizi iletiyoruz. Anneler Günü dolayısıyla da Mersin'de çeşitli etkinlikler gerçekleştirilecek. Başta Mersin Büyükşehir Belediyesi olmak üzere ilçe belediyeleri de Anneler Günü dolayısıyla bazı etkinlikler gerçekleştirecekler. Kent merkezinde, bazı alışveriş merkezlerinde etkinlikler olacak. Yine annelere el emeği, göz nuru hediyeler almak isteyenler yine annelerin yapmış olduğu hediyeleri e, alacaklar ki bu hediyeler içinde yine Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ve ilçe belediyelerinin çeşitli noktalarda e, açacağı standlar ve bununla birlikte de e, noktalar var. Oralardan da annelerin anneler için hazırladığı el emeği, göz nuru hediyeler annelere alınacak. Tabii hediye almak da şart değil. Tek bir çiçek, bir güzel söz, bir el öpmek, bir sarılmak da anneler için paha biçilmez şeyler. Ama anne sevgisini tek bir güne sığdırmayan bir milli ve dini geleneğimiz var. Dolayısıyla her gün bizler için Anneler Günü, o nedenle de en yüce duygularla en yüksek şükranlarımızı annelere iletiyoruz. Şimdi efendim tabii az önce söylediğim gibi belediyelerde çeşitli etkinlikler yapacaklar. Bu etkinlikler bazı belediyelerde başladı. Örneğin Toroslar Belediyesi'nde Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız yine belediye tesislerinde üretilen çiçekleri ilk önce belediyede çalışan annelere Kadınlara takdim etti. Sonrasında da Anneler Günü dolayısıyla Tortek bünyesinde hazırlanan etkinliği ziyaret etti. Kadın çalışanlarını birimlerinde ziyaret ederek belediye serasında yetiştirilen Anneler Günü çiçeklerini takdim eden Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, daha sonra Tortek kursiyerlerinin hazırladığı Anneler Günü etkinliğine eşi Feride Yıldız'la birlikte katıldı. Osmaniye Mahallesi'ndeki Tortek Merkezi'nde düzenlenen etkinlik büyük ilgi gördü. Etkinlikte Başkan Yıldız'a Alsancak Tortek Seramik ve Heykel Atölyesi'nde tasarlanan Aladağ Mahallesi'ndeki tarihi Kızılgeçit Köprüsü'nün tablosuyla yöresel kilim hediye edildi.
Belediyemizin hakikaten çok anlamlı işlerinden birisi olan Torte'mizin öğrencilerinin ürettiği bir sergideyiz. Tabii bugünün başka bir anlamı da var. Aslında benim burada olmamın temel sebeplerinden birisi de o. Dünyada hangi inanca, hangi düşünceye, hangi ideolojiye sorarsanız sorun, onlar için en önemli şey, en kıymet verilen şey anne mefhumudur. Annelere dair ne söylense az. Ama en çok annelerin kendisi söylemeli bence. Ben e, gerçekten annesini kaybetmiş bir arkadaşınız olarak bunun kıymetini daha fazla biliyorum. Yani e, insanın dünyada belki kaybedebileceği en değerli şeyi annesi. Bunu ancak kaybettiğiniz zaman anlıyorsunuz. Belki yaşarken çoğumuz anlamıyoruz. Hatta bazen vefasızlık ediyoruz. Bazen çok fazla üzüyoruz. Ama her şeye rağmen onlar bizi sevmeye, bizi korumaya, elli yaşına da gelsek, yetmiş yaşına da gelsek onların çocuğu olduğumuz için her türlü tehlikeden ve kötülükten bizi korumak için cansiperhane çalışmaya devam ediyorlar. Bütün annelerimizin Anneler Günü'nü sizin nezdinizde kutluyorum.
Başkan Yıldız'ın konuşmasının ardından Tortek kursiyerlerinin hazırladığı Anadolu'dan Esintiler adlı mini defile büyük ilgi gördü.
Basmadan kıyafetimiz sizlerle. Liralarla hazırlanan başlığıyla kıyafetimiz sizlerle.
Değerli seyirciler, geride, daha doğrusu içinde olduğumuz hafta içerisinde Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Durmuş, Fazilet Durmuş bazı okulları ziyaret etti, bazı ilçeleri ziyaret etti. Orada e, yapımı devam eden okullar hakkında bilgiler aldı. Eksiklikleri olan okullar hakkında bilgiler aldı. Öğrencilerle, öğretmenlerle bir araya geldi. Kendisi örneğin Türkiye'de ilk ve tek olan Silifke e, ilçesi Nükleer Enerji Okulu'nu ziyaret etti. Orada okuyan özel nükleer tesislerde e, iş yapabilmek amacıyla yetiştirilen öğrencilerle bir araya geldi. Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali alanında kurulan Silifke Nükleer Enerji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti.
Tekrar merhaba hocam. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Silifke Nükleer Enerji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine okulumuz Gençlere Emanet Projesi çerçevesinde bir günlüğüne görev verildi. Durmuş'u ve beraberindekileri okulun giriş kapısında kendilerine bir günlüğüne verilen okul müdür ve müdür yardımcılığı görevini yürüten öğrenciler karşıladı.
Evet. Merhaba çocuklar. Hocam merhabalar. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Gençler nasılsınız? Buyurun. Evet. Bugün okulumuzda biz. Evet. Nasıl gençlerin tarihe olan ilgisi nasıl?
İlgimiz var. Yani e, dersle alakalı ilgimiz yüksek.
Gençler, öğretmeninizle aranız nasıl? İyi. Seviyor musunuz öğretmeninizi? Güzel. Ee, okulumuz güzel bir çalışma yapmışlar. Siz bizim çünkü yarınımızsınız, ümidimizsiniz, hayallerimizsiniz. Ben Fazilet Durmuş, Fazilet öğretmen. Ee, asli işimiz öğretmenlik, Karadeniz Teknik Üniversitesi Fatih Eğitim Fakültesi Kimya Öğretmenliğinden mezun oldum. Ee, güler yüzle tebessümle bakıyorlar. Demek ki o zaman doğru yerdeyiz. Türkiye yüzyılı sizinle birlikte şahlanışını yaşayacak. Evet. Evet, e, Türkiye'de biliyorsunuz Akkuyu'da bir nükleer enerji santral kurulum sürecimiz var. Dolayısıyla da Milli Eğitim Bakanlığı olarak ilimizde de e, valiliğimizin himayesinde e, ilk defa bir nükleer enerji e, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz kurulmuş oldu.
Burada şu anda altmış tane öğrenci kontenjanımız var ve elli beş tane öğrencimiz bulunmakta. Sınavla bu çocuklarımızı alıyoruz. İnşaat alanında ve iklimlendirme tesisat alanında öğrencilerimiz var. Önümüzdeki yıllarda metal ve makine alanlarında da öğrencilerimizin alım süreçlerini gerçekleştireceğiz. Burada aynı zamanda çocuklarımız Rusya'da da eğitim alacaklar. İngilizce ve Rusça eğitimler de alıyorlar. Bu çok kıymetli. Çünkü e, ülkemizdeki bu nükleer enerjinin başlangıç noktalarından bir tanesinde çocuklarımızı yarına hazırlama noktasında ciddi bir çalışma ve gayret içerisindeyiz.
İl Milli Eğitim Müdür, Müdürü Fazilet Durmuş aynı zamanda Tarım Fen Lisesi'ni de ziyaret etti. Öğrencilerle birlikte çilek hasadı yaptı. Mersin İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Silifke'de şalvar giydi, öğrencilerle birlikte çilek hasadı yaptı. İl Milli Eğitim Müdürü Fazilet Durmuş, Silifke Tarım, Üretim ve Fen Okulu'nu ziyaret etti.
E, Silifke'mizde, tarım okulumuzda çocuklarımızla birlikte çilek tarlasında çilek toplama etkinliğini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. E, sadece aslında çilek üretmiyor çocuklarımız. Az önce de gezdik gördük. Fasulyeden börülceye, domatesine, soğanına, sarımsağına varıncaya kadar kendi ürünlerini dikiyorlar, yetiştiriyorlar. Daha sonra da hasat ediyorlar. E, bu bizim için şu açıdan da kıymetli. Doğa çocuğun zekasının gelişmesine çok önemli. Ve biliyorsunuz Sayın Bakanımız geçen hafta yeni müfredatla ilgili açıklamayı yaptılar ve şu anda da herkesin görüşünü açık bir şekilde değerlendirmedi. Ve müfredatımızda en önemli noktalardan bir tanesi doğanın çocuğun zekasını gelişmede ne kadar katkı sağladığı ile alakalı da bir beceri kısmı da var. Çünkü bu yeni müfredatla birlikte doğayı koruyarak yaşanabilir bir çevre oluşturma bilinci de sürecin içerisinde. Silifke'de öğrencilerimiz, çocuklarımız buna şimdiden hazırlar. Çünkü o kadar çok mutlu olduklarını görebiliyorum ve doğanın başka bir güzel tarafı da kim hangi şartta olursa olsun herkesi eşitliyor. E, hayatın farklı alanlarının da olduğu, farklı canlıların da olduğunu, hayatın o canlılara da kıymet ve değer vererek daha da güzelleşebileceğini çocuklara gösterebilmek için. Çünkü bizim asıl amacımız çocuklara sadece bilgi yüklemek değil ki biz bilgi çağından beceri çağına doğru bir geçiş yapıyoruz artık. Bu alanlarda çocuklarımızın beceri kazanmalarında çok büyük katkı sağlıyor. altı Şubat depremiyle biz bir şeyi daha gördük. Bildiğiniz bilgi birikim, edindiğiniz mal mülkün hiçbirinin kıymetinin olmadığını, yaşam becerisi elde etmiş olmanızın ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Aslında bu tarım okuluyla birlikte, buna benzer oluşturulan alanlarımızla birlikte çocuklarımız yaşamda kalabilmeyi ve bu beceriyi devam ettirebilmeyi, bunu yaparken de yetkin ve erdemli insan olarak kendi ülkesine, insanlığa, ailesine, herkesten önce kendisine değer katacak bir birey olarak yetişme yolculuğunda doğayla iç içe bir eğitim süreci onlara çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Ben teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, herkes el sallasın.
Değerli seyirciler, asayişte de ve kazalarda da hafta sonunda üzücü olaylar yaşandı. Kadirli Kozan yolunda yaşanan trafik kazasında iki araç kafa kafaya çarpıştı ve bir kişi hayatını kaybetti, beş kişi de yaralandı. Adana'nın Kozan ilçesinde iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kazada bir kişi hayatını kaybederken beş kişi de yaralandı. Kaza Kozan Kadirli yolunda meydana geldi. Ahmet A idaresindeki otomobil A D idaresindeki otomobille çarpıştı. Çevredekilerin ihbarıyla bölgeye sağlık ve polis ekipleri gönderildi. Araçta sıkışan ve kalbi duran Ahmet A'ya ambulans gelinceye kadar çevredeki vatandaşlar kalp masajı yaptı. Olay yerine gelen AKOM ve Cankur ekipleri Ahmet A'yı sıkıştığı yerden çıkartırken sağlık ekipleri Ahmet A'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada beş kişi yaralandı. Yaralılar Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken jandarmanın kazayla ilgili incelemesi devam ediyor. İnşaatı, yapımı durdurulan ve iki yıldır çalışmaları olmayan bir yüksek inşaatın on birinci katında insan iskeleti bulundu. Konya Karatay ilçesi Alaaddin Kap Caddesi üzerinde iki yıldır yapımı devam ettirilmeyen on üç katlı bir binanın on birinci katında insan iskeleti bulundu. İnşaat malzemeleri toplamak için gelen işçiler inşaata girdiklerinde iskelet buldu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri gönderildi. İncelemenin ardından insan iskeleti otopsi yapılmak üzere Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Kıyafetlerinden erkek olduğu değerlendirilen iskeletin kime ait olduğu ve ölüm sebebi otopsi ardından belli olacak. Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde büyük kayalar yola düştü ve üç köye ulaşımı sağlayan yol trafiğe kapatıldı. Araçlar gönderildi o kayaların kaldırılması için ama kayaların sertliği ve büyüklüğü nedeniyle özel bir çalışma başlatıldı. Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde dev kayaların düşmesi sonucunda üç köyün yolu ulaşıma kapandı. Yola düşen kayalar Çatak, Yeni Farsak ve Yeşilyurt köy yollarını trafiğe kapattı. Olayda herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı.
Osmaniye İl Özel İdaresi tarafından bölgeye iş makineleri ve kırıcılar gönderildi. Bölgede çalışmalarına başlayan ekipler, kayaların büyük olması ve iş makinelerinin yetersiz kalması nedeniyle çalışmayı sonlandırdı. Kayaların kırıcılarla parçalanması için özel bir çalışma başlatıldı. Çalışmaların uzun süre devam etmesi nedeniyle bölge halkı bilgilendirildi. Şimdi efendim, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu bir karar aldı. O karar da şu: benzin ve e, daha doğrusu benzinli akaryakıtlar tek fiyattan ve motorinli akaryakıtlar tek fiyattan satılacak. Hani katkılı benzinler var ve bu katkılı benzinlerde fiyat farkı vardı. İşte bu fark ortadan kaldırıldı. Motorinde de yine öyle, katkılı motorinler de klasik normal motorine göre farklı fiyattan satılıyorlardı. Artık öyle olmayacak. Uygulama on beş Mayıs'tan itibaren yürürlüğe girecek. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun resmi gazetede yayımlanan kararına göre akaryakıt istasyonlarında yapılan satışlarda farklılaştırılmış katkılı olsun veya olmasın aynı tür akaryakıtlar için farklı fiyat uygulanmayacak. Karar on beş Mayıs'ta yürürlüğe girecek. Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası Kayseri Bölge Başkanı İbrahim Polat konu hakkında bilgi verdi.
Birlikte e, katkılı yakıtlarla katkısız yakıtların fiyatlarının tek uygulanmasını e, bir karşı bir karar aldı. Bu kararla birlikte şu anda sadece mazot ve benzin olacak. Esasında ürün çeşitliliği devam ediyor ama fiyat politikası olarak mazot tek fiyat, ondan sonra benzin tek fiyat olarak bir uygulama olacak. Bu e, ayın on beşi itibariyle de yürürlüğe girecektir. Bu aralarda da e, benzinde ve motorinde ve de L P G'de bir düşüş gerçekleşiyor. Çünkü döviz kurunda bir geriye doğru bir e, etkileşim var. Brent pet- petrolde de zirveye çıkmıştı. doksan iki dolarlar seviyesine gelmişti. Şu anda seksen yedi dolar civarlarında. Brent petrolün ve döviz kurunun etkisiyle birlikte de yakıt fiyatları da bu gidişle düşmeye devam edecek. Şimdi E P D K'nın kurul kararının esasında bizim etki etmemiz veya karışmamız mümkün değildir. Çünkü E P D K'nın kendi içerisinde aldığı bir karardır. Ama aynı zamanda da şu şekilde olmaya başladı. O katkılı yakıtların arasında bir üç beş kuruş bir fark oluyordu. E P D K bunların hepsini tek ürün olarak gördüğü için, yani motorini tek ayrı, benzini ayrı bir ürün olarak gördüğü için fiyatların ikisinde de farklı ürünü satabilirsin ama aynı fiyat üzerinden satacaksın diye bir kurul kararı yayınladı. Bize de buna uymak düşer. Akaryakıt satıcıların işine esasında e, yaramadı. Yani büyük şirketlerin falan. Çünkü bu katkılı yakıtlarda bir emek var. Yani insanların çalıştırdığı bu yakıtları çıkartabilmek için performans yakıt olarak gördüğü enjektör temizleyici, partikülürü temizleyici için. Bundan sonra bunların esasında bir katkılı yakıt da adından anlaşılacağı bu katkıların bir maliyeti vardı. Bu maliyetlerin esasında sadece o üç beş kuruşla falan yansıtılıyordu pompaya. Çok büyük farklar da yoktu. beş kuruşu geçen bir fark yoktu. Ondan sonra esasında bu aynı fiyat uygulaması politikasına gelince biraz daha e, kar durumundan mahrumiyet olacaktır. Vatandaşın işine yaradı.
Mersin'de bal üretimi yapan üreticiler sağıma başladılar. Tabii üreticiler halkı da uyardılar. Dediler ki balın, gerçek balın kilosunun maliyeti en az iki yüz T L. Bazı marketlerde balın kilosunun yüz ya da yüz T L'nin altında satıldığını görüyoruz. Onlar gerçek bal değil, glikoz, mısır şurubuyla üretilen sahte ballar sağlık açısından organik olmayan baldan uzak durulmalı uyarısını yaptılar. Mersin'de arıcılar bal üretimi için kovanlarını doğaya çıkardı. Yaklaşık iki aydır kovanlarını baharın yaşandığı bölgelere taşıyarak üretime geçen arıcılar hasada hazırlanıyor. Çiçek balının hasadı öncesinde uyarılarda bulunan arıcılar, bazı marketlerde bal adı altında ucuza satılan ürünlerin glikozla yapay olarak yapıldığını ve bal olmadığına değinerek vatandaşları bilgilendirdiler.
Arıcılarımız şu an üretim için faaliyetlerine devam etmekte. Sezondan da umutluyuz. E, ciddi anlamda kanayan yaramız ve üretim şevkimizi kıran e, ve gelecekte bu mesleğin önüne geçebilecek olan ve bu mesleğin, arıcılık mesleğinin yok olması tehlikesine karşı karşıya kalacağımız bir sorunumuz var. Ne yazık ki laf, raflarda bal adı altında sarı, satılan ve balla, arıcılıkla hiçbir alakası olmayan ürünler. Bunlar e, tamamen hiçbir arı görmeden e, yapay ortamlarda, fabrikalarda karışımlarla e, glikoz diye tabir ettiğimiz ürünlerin içerisine aromatik maddeler konaraktan elde ediliyor. Hiçbir şekilde arıyla alakası yoktur. Bununla ilgili bakanlığımız önlemler almaya çalışıyor ama Yeterli değil. Biraz daha acilen ve keskin ve caydırıcı cezaların olduğu bir döneme geçmekte elzem arz etmektedir. Biz iki bin yirmi üç yılında gerçek malın toptan üretim maliyetini merkez biriminde harcadık. Yaklaşık yüz yirmi beş yüz otuz T L civarında bir üretim maliyeti çıkarmıştık ki bu sene e, artan maliyetlerle birlikte en az en az minimum seviyede bir kilogram balın üreticiye maliyeti iki yüz T L civarından aşağı değildir. E, piyasa şartlarında üç yüz T L altındaki bir ürün bal altında satılıyorsa bunun balla hiçbir alakası yoktur.
Tekrar Anneler Günü'nü tebrik ediyoruz. Ebediyete intikal etmiş annelere Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Hayatta olan annelere de en yüce sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Bizde kalın, hoşça kalın.